Hızlı şekilde eğitim bulmak için P C derslerim kanal içi arama kutucuğunu kullanın. Abone olduktan sonra gerekli güncellemeleri yaptığınızdan emin olun.
Bir insanın hayatı iyi bir eğitimle tamamen değişebilir.
Merhaba P C derslerim takipçileri, ben Afgan Rasulov, yeni bir eğitimle karşınızdayım. Bu eğitimde çok basit bir teknik uygulayarak poster tasarımı gerçekleştireceğiz. Buradaki tekniği uygulayarak farklı yerlerde farklı çalışmalarda oluşturabilirsiniz. Eğitimimize başlamadan önce kanalımıza, videomuza, eğitimlerimize, ücretsiz eğitimlere destek olduğunuzu göstermek adına şu aşağı kısımlarda ileri tarafta videonun alt kısımları görebilirsiniz. Beğen butonlarımız mevcut, onlara tıklayarak bizlere destek olabilirsiniz ve çalışma dosyalarına da videonun açıklama kısmındaki linklerden ulaşım sağlayabilirsiniz. Hiç zaman kaybetmeden eğitimimize başlayalım. İlk işlem Photoshop programımıza gittik ve şu an gördüğünüz gibi çalışmamızın son aşaması şu gibi bir çalışma nasıl elde ettik. Hızlı bir şekilde sizlere onlardan bahsetmek istiyorum ve ne gibi yerlerde buradaki çalışmayı kullanabilirsiniz. Sadece bir poster değil tabii ki de. Buradaki dokümanımızı kapatalım ve poster için ilk önce yeni bir doküman açmamız gerekti. Bunun için File New dedikten sonra karşımıza çıkan pencere içerisinden buranın afiş poster boyutlarımızı gireceğiz. Çoğu zaman gireceğimiz boyutlar arkadaşlar A üç değerleri olacaktır. İstediğiniz boyutları da siz kendiniz girebilirsiniz. Diyeyim ki ben A üç değerlerini bilmiyorum. Peki nereden bunları öğrenebiliriz? Yukarıdaki preset kısmından International Paper, uluslararası kağıtlar kısmından size ölçülerimiz anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi şu an A dört değerlerimiz mevcut. Bunun içerisine A üç değerlerini rahat bir şekilde seçebilirsiniz. Ya da kendi değerlerinizi girmek isterseniz eğer şu an gördüğünüz gibi buraya A üç değerlerimiz girdi. Genişlik ve yükseklik değerlerimiz. Ben genişlik kısmına kendi değerlerimi de girebilirim. Hangi ölçülerde baskı elde etmek istiyorsam. Baskı kalitenizin iyi olması için arkadaşlar baskı merkezine göndermeden önce yüz elli ile üç yüz D P I arasında olduğunuzdan emin olun. Bir sonraki kısım buradaki R G B mi yoksa C M Y K mı? Bu aslında yeni makinelerde artık çok bir şey fark etmiyor. Sadece bir şey dikkat edin. C M Y K seçtiğiniz zaman buradaki dosya boyutlarınız büyük olacaktır. Ama diyelim ki C M Y K değil de ben R G B değerlerini kullanacaksam diyorsanız gördüğünüz gibi dosya boyutlarımız birazcık daha küçük. O zaman R G B seçerken arkadaşlar Color Profile renk değerlerine buradan profillerinden S R G B değil de Adobe R G B doksan sekiz olduğundan emin olun. Bu kadar basit, hızlı bir şekilde şu an doküman boyutlarımızı buraya girdik. Buradaki dokümanımızı Save Preset deyip buradan kayıt işlemimizi yapabiliriz. Bir sonraki aşamada gelip buradan direkt doküman ayarlarımızı hızlı bir şekilde ulaşım sağlamak için. OK butonuna tıkladım. Dokümanımız buraya geldi. Yakınlaştırıcı aracı, aracımı seçtim. Yukarıdan Fit Screen butonuna tıkladım. Ekranımıza sığdırdık. Sağ tarafta şu an gördüğünüz gibi katmanlar panelimiz mevcut. Eğer bu panel sizde gözükmüyorsa Windows penceresinin altında yer alan Layers ya da F yedi kısa yollarını kullanarak katmanlar panelinizi çalıştırın arkadaşlar. Bir sonraki aşamaya geçelim ve buraya görsellerimizi aktarmaya başlayalım. Şu an gördüğünüz gibi Adobe Bridge programı içerisindeyim ve iki tane basit görsellerim mevcut. Bir tanesi silüet, bir tanesi de stok görseli. İlk önce yapacağım işlem buradaki silüeti sürükleyip Photoshop programı içerisine bırakmak. Görselimiz buraya geldi. Silüetimiz birazcık küçük olmuş sanki, bunu birazcık büyütelim.
Büyütmem için yukarıdaki zincir ikonuna bir defa tıkladım. Oranlı bir şekilde büyütme işlemimizi gerçekleştirmek için. Şimdi W üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi buradaki silüetimiz büyüdü. Ben bunu sola doğru hafifçe kaydırdım. Buraya yerleştirdim. Bunu beğendiysem Enter kutucuğuna klavyemizden tıklayabilirim ya da yukarı sağ köşedeki buradaki ikona tıklayarak da onay kutucuğumuzu verebiliriz. Şimdi görselimize gelelim arkadaşlar. Tekrar Adobe programına geldim. Gördüğünüz gibi burada stok görselimiz mevcut. Bu çalışma dosyalarını indirebilirsiniz. Bunu da sürükleyip aynı şekilde Photoshop programı içerisine bıraktım. Görselimiz küçük. Aynı şekilde büyütmem gerekecek. Zincir ikonuna tıkladım. W'nun üzerine geldim. Mouse sol tıkladım. Sağa doğru kaydırıyorum ve gördüğünüz gibi görselimiz aniden büyümeye başlıyor. İstediğimiz boyuta getirene kadar da bu şekilde büyütme işlemimizi tamamlıyoruz. Gördüğünüz gibi hafifçe böyle büyütme işlemimizi gerçekleştirdim. OK butonuna tıkladım. Ama küçük bir sorun var. Buradaki görselimiz silüetimizin içerisinde olması lazım. Yani aşağıdaki katmanda olması lazım. Peki ben bunu nasıl sağlayacağım? Yukarıdaki görselim seçiliyken sağ tıklayıp mouse'la yukarıdan Create Clipping Mask, yani maske oluştur dediğimiz zaman gördüğünüz gibi buraya bir tane ikon geldi. Katmanımız sağa doğru kaydı ve silüetimizi sadece etki gösterdi. Yani bu artık silüetin içerisinde. Ben yukarıdaki görseli istediğim gibi şu an yakınlaştırıcı aracım seçili. Yukarıdan seçme aracımı seçtim. Hareket ettirdiğim zaman silüetin içerisinde hareket ediyor. Ben bunu istediğim yere bu şekilde yerleştirdikten sonra gördüğünüz gibi yaratıcı, hızlı bir şekilde bir çalışma elde etmiş olduk arkadaşlar. Arka planı siyahla doldurmak isterseniz eğer en arka planı seçtikten sonra, çünkü arka planda burası, evrensel renk konularına gelip aşağıdan katmanlar panelimizden Solid Color, yukarıdan şu an gördüğünüz gibi seçimimizi yaptım. Kamera olduğu için önde siz görmemiş olabilirsiniz. Solid Color seçtim arkadaşlar. Ve buradan siyah bir renk seçtikten sonra OK butonuna tıklayarak da işlemimizi bu şekilde tamamlayabiliriz. Ve şu an gördüğünüz gibi buraya geldi ve bir sonraki aşamada şimdi buraya yazımızı ilave edeceğiz. Yazıyı en yukarıya ilave etmem gerekecek. Onun için en yukarıdaki katmanı seçtim. Sol taraftaki metin aracımdan metinlerden bir tanesini seçtim. Herhangi bir kısmı metin aracımızı yukarıdaki seçenekler paneli metin aracıma göre değişiklik gösterdi. Buradan istediğim herhangi bir fontun seçimini gerçekleştirebilirim arkadaşlar. Buradan fontumuzun kalınlığını ayarlayabilirim. Fontumuzun büyüklüğünü sola, ortaya, sağa ya da rengimizi buradan ayarlayabilirim. Rengimizi şimdiden ayarlayalım. Çok burada gördüğünüz gibi beyaz bir renk seçtim. OK butonuna tıkladım. Herhangi bir yere tıkladım arkadaşlar. Şuraya kendi yazımızı yazdık. Ben buraya insan yazdım biraz önceki kısımda. OK butonuna tıkladım. Yazımız buraya geldi. Gördüğünüz gibi insan karakterimiz burada. Metin aracımız burada. Eğer yazımız küçükse direkt metin aracı seçiliyken metin ikonunun üzerine gelip sağa doğru kaydırdığımız zaman gördüğünüz gibi metnimiz büyüyor ve istediğimiz oranlarda bunun büyütme işlemimizi yapıyoruz. Birçok farklı fontlarda kullanabilirsiniz. Farklı yaratıcılıklar size kalmış arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki yaratıcılığınızı farklı farklı desenler üzerinde de yapabilirsiniz. Mesela bu silüet değil de farklı bir şey de olabilirdi. Nasıl bir şey mi? Merak ettiyseniz eğer beni takip edin.
Google üzerinden arkadaşlar geldim. Şu an gördüğünüz gibi Google'un üzerindeyim ve burada görseller kısmına silüet kelimesini yazdım ve birçok farklı silüetler çıktı. Yani buradaki silüetlerin her birisini kullanabilirsiniz. Sadece silüet değil, farklı şekillerde şekilde olabilir. Mesela bir köpek olabilir, bir yıldız olabilir. Herhangi bir silüetin üzerinde kullanarak şöyle güzel yaratıcı işler elde edebilirsiniz. Ancak kullandığınız zaman dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi arkadaşlar, buradaki görselimizin gördüğünüz gibi şu şekilde bize doğru bakması, daha çok yani açısına birazcık daha dikkat etmemiz gerekti. O zaman daha yaratıcı bir çalışma elde etmiş oluyoruz bu sayede. Bu kadar basit teknikler kullanarak arkadaşlar yaratıcı işler yapabilir miyiz? Aynen şu anki eğitimde gördüğünüz gibi yapabiliyoruz. Bu sayede farklı yerlerde farklı güzel işlerde sonuçlar da elde edebilirsiniz. Umarım eğitimimizden memnun kalmışsınız arkadaşlar. Eğer eğitimlerimizden memnun kaldıysanız ücretsiz eğitimlere bizlere destek olduğunuzu göstermek adına beğen butonundan aşağı kısımlarda tıklayarak bizlere destek olduğunuzu gösterebilirsiniz. Çalışma dosyalarını videomuzun açıklama kısmından indirebilirsiniz ve direkt kendiniz pratiğinizi yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.